Küresel piyasa barışı fiyatladı mı? Olaysız geçen Ukrayna zirvesi piyasalara nasıl yansıdı? Tüm hepsini, tüm başlıkları konuşacağız. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte. Muhammet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın, yayınlar dilerim.
Günaydın, teşekkür ediyorum. Şöyle hemen anı anına güncel verilere bir bakalım. Saatler on on dokuzu gösterirken dolar kırk virgül seksen dokuz, euro kırk yedi virgül yetmiş dokuz, gram altın dört bin üç yüz doksan bir, Borsa İstanbul yüz endeksi on bin dokuz yüz seksen yediden işlem görüyor. Hepsi yukarı yönlü hareket etmiş görünüyor ama bir farklılık, bir değişiklik oldu mu? Çok da uçurum fark yok gibi görünüyor.
Çok fark yok gibi gözüküyor Meltem Hanım ama altın şu anda tam bir e, anlaşma çıkmamasından kaynaklı küresel riskleri hala fiyatlıyor ve o yüzden yukarı yönlü. Biliyorsunuz Trump'la Putin bir görüşme yaptı. Bu görüşmede gerçekten A B D Başkanı Trump Putin'e karşı bir gövde gösterisi yapmaya da çalıştı. B iki bombardıman uçaklarıyla birlikte. Ama bunu savaşla bitirebilecek bir durumu olmadığında bütün liderler anlamaya başladı. Ve Trump da Putin'le görüştü ve hatta kendi arabasıyla götürdü görüşme yerine, Alaska'daki görüşmede. Daha sonrasında sıcağı sıcağına ertesi gün beraber tüm liderler toplandı, bu konuyu konuştular. Aslında masaya bütün Avrupa liderleri geldi. İngiltere dahil. Fransa, Almanya, İngiliz Başbakanı, İtalya Başbakanı hepsi geldi ve Zelenski de geldi. Her ne kadar kararı Zelenski verecek dese de Trump, kararı veren Avrupa. Ve bu savaştan Avrupa Birliği zararlı çıktı. Artık bu savaşın bitmesini istiyor. Çünkü Trump dedi ki siz silah göndereceksiniz evet ama bunu Almanya üzerinden göndereceksiniz. Ben satacağım Almanya silahları dedi. Yani savaşın devam etmesi demek Trump'ın ekonomisinin kötüye gitmesi demek. Peki burada Zelenski ne istiyor? Zelenski savaşın bence sürmesini istiyor. Çünkü savaş sürdükçe biliyorsunuz Trump da dün
Zelenski bunu istiyor mu gerçekten?
Yani şöyle, hiçbir lider tabii e, halkının ölmesini kabul etmez, istemez ama üç buçuk yıldır seçim yapmadı. Yani Trump da ne kadar güzel bir şeymiş, demek ki savaş var, seçim olmuyormuş şeklinde bir e, görüşme yaptı Zelenski ile. Yani burada Zelenski de tabii bu tavırlarıyla aslında bunu buraya kadar getirdi. Ve yani ne bekleyebilirsiniz ki Meltem Hanım? Yani zamanında yani şov yapan bir e, bir kişilik yani. Yani burada kukla bir başbakan, ülkesini savaşa iten birisi. Yani Zelenski dün ilk defa takım elbiseye benzer bir kıyafetle liderlerin karşısına geçti ve Trump son dakikalarda şu anda geçiyor. Ee, Trump her konuyu hemen hemen konuştuk diyor. Şimdi toprak takası tabii gündemde. Burada Kırım'ın ilhakından sonra o zaten Trump açık açık söyledi. Yani Kırım'ı geri almayı beklemeyin ama diğerleri olabilir dedi. Şimdi burada Avrupa ilk defa cari fazla vermeye başladı. yedi milyar euro ve euro paritesi bir nokta on altılar seviyesinde.
Hı hı.
Avrupa Birliği ülkeleri paritenin bir yirmilere gelmesini istemiyor. Çünkü parite kaynaklı kazançları düşüyor ve Trump da doların güçlenmesini istemiyor. Daha da değersizleşmesini istiyor. Bunun için peki ne lazım? Savaş olmaması lazım. Aslında savaşın olmaması birlikte Trump bir de neyi kazanacak? Fed'den faiz indirimini kopartacak. Çünkü bu cuma günü Jackson Hole toplantıları var.
Bu olur mu? Genelde hep hakaretleriyle gündeme geldiği için.
Yani hakaret etse de Fed Başkanı faiz indirmiyor. Yani ben diyor <laughs> her ne kadar ben rakamlara bakıyorum dese de Fed, aslında burada Trump haklı. Yani seçim öncesinde sırf karşı tarafı desteklemek için iki defa faiz indirimine gitti Fed. Hatta istatistiki veriler kötü gelmiş olsa bile faiz indirime gitti. Aslında Trump burada haklı. Ama burada Fed Başkanı ne kadar hakarete uğrasa bile, soruşturma geçirecek olsa bile faizi indirmiyor. Şimdi Cuma günü Jackson Hole toplantısı var. Burada hala e, küresel risklerin devam ettiğini, tarife etkilerinin devam ettiğini söylüyor Fed tarafı. Hatta Atlanta Fed Başkanı daha hala tarifelerin Amerikan halkı üzerindeki etkilerini ölçemedik diyor. Yani enflasyonist ortam var diyor. Şimdi Fed'in e, faiz indirmesi yirmi beş baz puan neredeyse kesin. Ama elli baz puan olur mu olmaz mı piyasa onu konuşuyor. Peki faiz inerse ne olacak? Bir kere faiz inerse altın hızlı bir yükselişe geçer. Yani dört bin dört yüzler seviyesinden doğrudan dört bin altı yüz seviyesine kadar altın yükselir. Tabii değerli emtialar da yükselir altının yanında. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerdeki borsalar çıkışa geçer ki sene, başın, sene başından beri iki nokta sekiz milyar dolar bizde giriş var. Sadece son ayda sekiz yüz doksan milyon dolar borsamıza giriş var bizim Meltem Hanım. Tahvillere değil, yabancı kişilerin girişi. Şimdi e, tabii bizim yerli halkımız da bundan sıkıldı borsadan. Çünkü kayıpları var bir hayli. Ve burada e, artık piyasa sığ hale geldi. Yani yabancı bir şekilde dışarıdan bir enjekte olmazsa borsamızın artca, artmayacağını görebildik. Hatta Damlakent projesinde yedi elli dokuzdan fiyatlandı. İlk çıkış fiyatı oydu. Şu an yedi kırklarda fiyatlanıyor. Yani girenler de sattı aslında bir kısmını ve bir miktar hisse düşüşte. O yüzden bizim Fed'in faiz indirmesi demek, altının yükselmesi demek, borsanın yükselmesi demek. Şu an itibariyle çok da hani bir anlaşma olmadan anlaşma yapılmaz, yapılmış sayılmaz minvalinde bir açıklama yaptı Trump. Yani bir anlaşma yok. Toprak takasını bakalım Putin kabul edecek mi? Çünkü girdiği bölgeden çıkmak pek istemiyor. Ee, şimdi Avrupa'nın e, Avrupa'nın korunması hı hı. Rusya'ya karşı Ukrayna'dan başlar şeklinde açıklamalar var. Ukrayna bütün Avrupalı ülkeler.
Bu bir iki hafta o halde biraz dalgalanmalar göreceğiz gibi görünüyor, öyle mi? Ya da sabit mi olur?
Evet.
Yani şu ana sabit görünce e, gözükülüyor. Yani burada hala Zelenski ben üçlü görüşmeye, ikili görüşmeye de hazırım diyor ama Putin'in talepleri bence kabul edilir cinsten değil. Her ne kadar Trump ben hemen görüşürüm dese de bence Putin o işgal ettiği yerlerden çıkmayacak. E çıkmazsa
Bu da ekonomiyi en azından bu, bu işte bu durum buradaki en azından batıdaki bu sabitlik ya da işte sabitlik denmez de savaşın devamı ve aslında belirsizlik.
savaşın devamı. Belirsizlik, evet.
Ee, buradaki sabit bir tutuma mı sebebiyet verecek? Yani dolar neyse o kalacak. üç aşağı beş yukarı aynı. Gram altın hakeza öyle. İşte üç bin, dört bin üç yüz doksan bir, dört bin dört yüz seviyelerinde mi seyredecek?
Özellikle paritede biz zarar ediyoruz şu anda. Yani bir yirmilere doğru yükseldiği zaman pariteden dolayı, eurodan dolayı bir kar söz konusuydu. Çünkü biz sattığımız malı en fazla zaten Avrupa Birliği ülkelerine satıyoruz. Yani burada euro ile satıyoruz. Hı hı. Ama aldığımız ham madde ağırlıklı olarak dolar üzerinden. Şimdi dolardan alıp eurodan yüksekten satınca az ihracatçı buradan pariteden bir kar etmişti. Şu anda olması gereken seviyeye bir on altılara düştü. Ama altın ve borsa, özellikle altın belirsizlikten hoşlandığı için, belirsizlikle beslendiği için altın yükseliş trendinde olur. Ola ki Rusya ile Ukrayna,
Ne kadar en fazla yükseliş olur?
yani sene sonu dört bin yedi yüz elli civarında bir tahminimiz var. Burada üç bin üç yüz dolarlarda şu anda altın onsu. E, yabancı kuruluşların beklentisi dört bin dolarlara kadar yükselecek gelecek sene sonunda. Herhangi bir risk olmaksızın bu arada. Ya altın yatırımcısı en fazla yüzde onluk bir sene sonuna kadar artış olabileceğini fiyatlayabilir. Yani şu anda beş yüz bin T L bir paranız varsa bankaya koyduğunuzda otuz iki gün vadede e, stopaj kesintisinden sonra on yedi bin civarında bir geliriniz var. Yani aslında mevduat faizleri geriledi. Ama bu getiri bile altının üzerinde şu anda. Dövizin hayli hayli üzerinde ama borsa geçtiğimiz ay en fazla kazandıran.
Altın yatırımcısına son dönemde çok kazandırmadı anladığım kadarıyla.
Altının yatay seyri aslında yatırımcıyı heyecan vermiyor diyelim Meltem Hanım. Çünkü altının birden yükselmesine herkes alışmıştı. Güven limanı olmasını koruyor. En azından düşüş yok. Yani kayba uğramıyor.
Evet, kayıp yok.
Kayıp yok. Hani borsa yatırımcısı daha heyecanlı bir hayat sürüyor. <laughs> Borsa birden yükseliyor, on binin altına geriliyor, on bir binler civarına geliyor. O yüzden altın yatırımcısı sıkıldı. Acaba buradan çıkıp mevduat faizine mi gitsem, borsaya mı gitsem şeklinde bir yön arıyor. Ama bizdeki yatırım algısı şu Meltem Hanım. Bir şey yükselirken hemen biz giriş yapıyoruz. Yani borsa yükselmeye başlayınca, yani dış yabancı yatırımcı gelince biz de almaya başlıyoruz.
Peki borsanın bu yılı e, borsa yılı olarak ilan etsek doğru olur mu?
Yani geçtiğimiz ay borsa en fazla kazandırandı. yüzde sekiz nokta doksanlar dokuzlar civarında kazandırdı. Gram altın bundan daha azdı. Hatta enflasyona yakındı. Yani ben borsanın sene sonuna kadar on beş binler seviyesine geleceğini düşünüyorum ki bu da yüzde elli kazanç demek.
Güzel. O zaman iki bin yirmi beşi mi iki bin yirmi altıyı mı biz borsa yılı ilan edeceğiz?
Şöyle tabii <laughs> güzel sorularla sıkıştırıyorsunuz. İzleyicilerimiz de merak ediyor tabii. Ama şu var Meltem Hanım. E, bizde iki yüz seksen altı tane borsada işlem gören hisse, yani şirketin yüzde kırk sekiz civarı zarar etti. Hmm. Zarar bilançosu açıkladı. Yani bu sene kar etmeler. Neden? Yüksek faizden kaynaklı. Aslında bu şirketlerin tamamında faaliyet karı var. Faaliyet karında önemli bir kısmını hatta zarara geçirecek derecede finansal maliyetleri yok etmiş durumda. Yüksek faizden dolayı. Şimdi faizler düşmeye başladı. Şirketlerin karlılığı arttıkça yerli yatırım zaten borsaya girmeye başlayacak. E F E D de Eylül'de faiz indirmeye başlayacak. Eylül'den sonra iki defa daha faiz indirecek F E D.
Evet.
Yani sene sonuna kadar üç kere faiz indirirse en az yüzde ellilik bir artışla bütün bist yüz endeksi artacak. Bunun yanında diğer tahtalar mesela bir hisse en az yüzde elli artarsa diğeri yüzde iki yüz de artabilir. Bu endeksin ortalaması. O yüzden ben bu sene borsanın yılı olacağını düşünüyorum.
Güzel. Flash cümleyi aldık. Bu sene borsanın yılı olacak dedi ekonomist Muhammet Bayram. Teşekkür ediyoruz Muhammet Bey'e.
Ben teşekkür ederim.